Başsavcılığı Terör Suçlar Soruşturma Bürosu'nun yürüttüğü soruşturmada Lütfi Arıboğan, Ahmet Gülüm, İlhan Helvacı ve Ebru Köksal hakkında FETÖ, P D Y silahlı terör örgütüne yardım ve soruşturma gizliliğini ihlal suçlamalarıyla gözaltı kararı verilmişti. Dört şüpheli Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne getirildi. Savcılıktaki ifade işlemleri başlatıldı. Soruşturmada Ali Koç'un da şikayetçi sıfatıyla yer aldığı öğrenilmişti. Detayları az önce Ercan Çalışır da aktarmıştı. Öte yandan uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alınan Saadettin Saran hakkında da ifadesine başvurulmuştu ve savcı Saadettin Saran'ın adli kontrol şartını istemişti. Şimdi tüm bu gelişmelerin, tüm bu soruşturmaların hukuki boyutlarını avukat Çisil Tuana Tezsever'le konuşacağız. Merhabalar Çisil Hanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Seçil Hanım, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Evet, e, ne düşünüyorsunuz son kararlar hakkında hukuki boyutuyla değerlendirmek gerekirse söz sizde.
Ee, şimdi tabii ki bu e, yeni yapılan gözaltılar, e, şike kumpası e, kapsamında yeni yapılan gözaltılar çok yeni olduğu için bir şey söylemek için erken. Ancak e, alınan kişilerin FETÖ mensuplarından e, olarak bildiğimiz Mehmet Baransu'yla irtibatlı olduğu ve usulsüz işlemlere iştirak ettiği de yine bizim aldığımız bilgiler e, arasında yer alıyor. Ancak dediğim gibi e, şu an için gidişat ne olur, e, nöbetçi mahkemeye savcı hangi taleple sevk edecek? İlerleyen saatlerde göreceğiz. Ancak e, bu durum üç Temmuz dosyasını yeniden gündeme gelmesi ve açılmasına neden olacak gibi görünüyor şu an için.
Hakkında da son dakika gelişmesi yaşandı. Savcı biliyorsunuz adli kontrol şartı istedi. Detaylı bir yorum yapmak gerekirse, hukuki boyutuyla bir değerlendirmek gerekirse neler söyleyebilirsiniz Saran hakkında?
Hı hı. E, şimdi şöyle, Saadettin Saran'ın e, biliyorsunuz testi e, ifadesine çağrıldığında kendisi yurt dışındaydı. Hemen yurt dışından döndü ve hani kendi rızasıyla e, direkt gidip testini verip ifadesini verdi. E, testinin pozitif çıkmasının ardından zaten tekrar bir gözaltı uygulandı kendisine. Şimdi burada e, madde ismi te, e, telaffuz etmek doğru olmayabilir ancak e, o tespit edilen maddenin e, son iki aylık kullanıma e, ait olduğu bilgisi de paylaşıldı. Soruşturma her ne kadar gizli olsa da savcılığın basınla ve işte hukukçularla paylaştığı birkaç e, bilgi vasıtasıyla tabii biz bunları öğrenmiş bulunuyoruz. Soruşturma hala şu anda gizli yürütülüyor. Dosyanın içinde daha farklı deliller ve daha farklı tespitler de yer alabilir. E, ancak biz edindiğimiz ve şu an kamuoyundaki bilgilerle bir değerlendirme yapıyoruz. Onu belirtmek istiyorum. E, bu aşamada yine savcı adli kontrol e, istemiyle sevk etmiş nöbetçi mahkemeye. Yüksek ihtimalle adli kontrolle serbest bırakılacaktır. E, burada yalnız savcılığın e, isnadının e, önemli. Yani savcının isnadı çok önemli burada. Soruşturma kapsamında Saadettin Saran'a isnat edilmiş suç önemli. E, şu an için tabii ki kendisi şüpheli sıfatıyla yer alıyor dosyada.
E, burada uyuşturucu ticareti, uyuşturucu imal ve e, kullanımı kolaylaştırma, temin etmeyi kolaylaştırma açısından e, eğer bir şüpheli sıfatıyla yer alıyorsa burada tutuklamanın e, da ölçülü olabileceği durumlar mevcut. Ancak sadece kullanım e, dolayısıyla bir şüpheli sıfatı varsa ve kullanımla alakalı bir ifadesine başvurulmuşsa e, serbest kalması daha muhtemel, daha hukuka uygun olacaktır. Ancak burada bizim gördüğümüz e, Saadettin Saran'a e, kullanımı kolaylaştırma e, hususunda bir ifadesinin olduğu, yine Ela Rümeysa'nın arasındaki görüşmeler e, yine bir delil teşkil ediyor.
Delil gösteriliyor.
Evet, delil teşkil ediyor. Yine adli tıp e, raporunun sonucu bir delil teşkil ediyor. Ancak yine buradaki e, bunlar kesin deliller olmayıp sadece kullanıcılık e, kapsamında değerlendirilebilir şu an için hukuken. Daha başka deliller olup olmadığı da yine dosyanın içinde, ancak şu an için sadece kullanıcılık gibi görünüyor.
Evet, şimdi geçtiğimiz haftadan beri biz aslında bu uyuşturucu operasyonları konuşuyoruz. Ünlülere yönelik, yine basın camiasından bilindik isimlere yönelik ve son olarak tabii Saadettin Saran konusu da oldukça toplumda e, şaşkınlık yarattı.
Hı hı.
Bu operasyonlar daha da genişleyecek mi? Önümüzdeki günlerde biz neler konuşacağız?
Yani önümüzdeki günlerde bu operasyonlar çok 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 daha fazla genişleyecek gibi görünüyor şu anda. Çünkü herkesin gözünün önünde olan kişiler alınıyor. Ee, yine bunlar uyuşturucu kullandığından bahisle alınıyor. Yine uyuşturucu ticareti çok farklı bir cezayı gerektiren bir suçtur. Kullanım çok farklı bir cezayı gerektiren bir suçtur. Ee, burada uyuşturucu kullanıyor diye, uyuşturucu kullanmak Türkiye'de serbest değil, tabii ki bir cezası var. Ancak ticaretine göre çok daha hafif ve e, şöyle söyleyeyim, cezaevine girmeyi öngörmeyen cezalarımız vardır bizim e, Türk Ceza Kanunu'nda bunun e, karşılığı bu. Ancak şu an bu olaya baktığımızda bir e, ya örgüte henüz sokulmuş değil, ancak e, başta bu ünlülerin e, uyuşturucu sağ, e, uyuşturucu sağladığı bir şahıs gözaltına alındıktan sonra bunlar pamuk ipliği gibi çözülmeye başladı bu olaylar. E, onu hani çok farklı olarak nitelendirdiler. İşte ünlülerin sosyetenin torbacısı şeklinde nitelendirdiler tabii ki. Hani o hususta bir yorum yapmak doğru olmaz. Ne kadar doğru ne kadar yanlış orasını bilemeyiz. Ancak e, sanıyoruz ki onlar, e, o şahıs bu isimleri veriyor. O ve bu isimleri verdikten sonra da tek tek insanlar şu anda gözaltına alınmaya başladı. Dediğim gibi burada eğer e, bu alınan kişilerin bir uyuşturucu ticaretinin içinde yer alma durumu varsa e, onları çok zor günler bekliyor. Çünkü bu bir örgüt kapsamında da değerlendirilir gidişat böyle olursa. E, ancak sadece kullanılıyorsa e, bunun bir hapis cezası e, olsa bile e, içeriye girme gibi bir durum söz konusu değil. Bir e, kontrolle, denetimle serbest kalıyorlar. Belli zamanlarda test verip temiz olup olmadıklarını kanıtlamaya çalışıyorlar. Bu süre içinde denetimde uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmamaları kendilerinden bekleniyor.
Ancak dediğim gibi burada e, olaylar birazcık daha farklı bir boyuta evriliyor gibi görünüyor. E, çünkü yapılan partilerden bahsediliyor, uyuşturucu partilerinden bahsediliyor, e, uyuşturucu sağlamak ve kullanmaya e, kolaylaştırmaktan bahsediliyor. Bunların hepsi çok yüksek cezaların öngörüldüğü suçlar. E, aynı zamanda dediğim gibi bu eğer bu şekilde liste çoğalırsa yarın öbür gün örgütlü suçlara da girebilir.
Evet, önümüzdeki günlerde bu operasyonların çok daha fazla e, geniş bir tabanda e, sürdürüleceğini düşünüyorsunuz hukuki olarak da.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Çok da şaşıracağımız isimlerle yine e, karşı karşıya kalacağız gibi duruyor.
Kalabiliriz. Evet, çok teşekkürler Çisil Hanım. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. İyi yayınlar, hoşça kalın.
Çok teşekkürler.